Herkese merhaba. Bugün aklımızdaki kişi bizim için neler düşünüyor, ne hissediyor, enerjisi ne yönde? Bizim düşüncelerimiz, aklımızdaki kişiye olan düşüncelerimiz, hislerimiz ve enerjimiz ne yönde? Ona bakacağız. Zamansız bir açılım. Üst taraf aklımdaki kişi. Arkadaşlar bugün size karşı enerjisi şefkat. Size şefkat beslediği bir günde. Ve sizinle bir iletişime geçmek istiyor. Bununla ilgili etrafına danışıyor. Yakın gördüğü arkadaş çevresine, ailesiyle fikir alışverişi yapıyor olabilir. Sizinle nasıl iletişime geçebilir? Geçtiğinde nasıl bir iletişim kurması gerektiği hakkında fikirler alıyor. Size bakalım. Sizin enerjiniz ise kişisel iyileşme, kendi kişisel iyileşmeniz, kendi mutluluk kapınızı nasıl aralayabilirsiniz? Nasıl kendinize yönelebilirsiniz? Bununla enerjiniz bu yönde. Düşünce olarak da yakın geçmişte ayrılığınız hakkında düşünüyor olabilirsiniz. Ani gelişen bir ayrılma olabilir. Bunun hakkında düşünüyorsunuz. Karşı tarafın karakteri, size olan davranışları, düşünceleri, tutumları. Bunları düşünüyor olabilirsiniz bugün. Ama daha çok bunu nasıl geride bırakabilirim? Nasıl bu üzüntülü durumdan çıkıp hayatıma odaklanıp yoluma devam edebilirim? Bugün bu düşüncelerde olacaksınız.